Bugünkü kutlamamız hakikaten özel. Sevgili Zeki ve Nüket. Bu işte 20 küsur yıldır çalışıyorsunuz. Bakın neleri başardınız. Sadece başkanlık takımına ulaşmakla kalmadınız. Aynı zamanda öyle bir ivme kazandınız ki daha da yukarıya doğru ilerliyorsunuz. Yani sizi çok daha fazlası bekliyor. Sizin için çok heyecanlıyız ve sizin de bütün Türkiye'de en çok saygı duyulan distribütörlerden olduğunuzu biliyoruz. Şimdi başkanlık takımı olduğunuz için artık saygın global liderlersiniz Herbalife Nutrition'da. Eğer Mark Hughes bugün burada olsaydı, biliyorum ki o da çok gurur duyardı. Başarılarınızla gurur duyardı. Bundan dolayı sizi tüm kalbimle tebrik etmek istiyorum. Ne kadar çok çalıştığınızı biliyorum. Bu olduğunuz noktaya ulaşmak için nasıl çabaladığınızı biliyorum. Birkaç fikrimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu tabii ki yolculuğunuzun sonu değil. Aslında daha yeni başlıyorsunuz. Yani bundan sonraki esas güzel kısmı Herbalife hikayenizin yeni başlıyor. Yani daha sizi gelecekte çok şey bekliyor. Ve biliyorum ki siz binlerce insanın hayatını, alt hattınızdaki binlerce insanın hayatını etkileyeceksiniz. Ve bugünü sizinle kutladığım için çok çok heyecanlıyım. İkinci olarak şunu da kabul etmenizi, fark etmenizi isterim. Artık başkanlık takımısınız. İnsanlar size her zaman saygı duyuyorlardı ama şimdi kopyalamaya başlayacaklar. Sizin söylediğiniz her şeyi, yaptığınız her şeyi, yürümenizi, giydiğiniz kıyafetleri, her şeyi insanlar kopyalamaya başlayacaklar. Çünkü onlar da sizin elde ettiğiniz başarıyı elde etmek isteyecekler. Ondan dolayı sizden şunu rica ediyorum. Her zaman gururla ve doğruluk, dürüstlükle hareket edin. Zaten yüreğinizde olan değerleri insanların görmesine müsaade edin. İnsanlar şunu anlasınlar. Bu işi yapmak, bu işin nasıl yapılacağını bilmek yeterli değil. Aynı zamanda bu işin nasıl doğru yapılacağını bilmek çok önemli. Etik olarak, dürüst olarak bu işi yapmayı bilmek çok önemli. Büyük bir gururla size şirketimizin liderlerine, liderliğine hoş geldiniz demek istiyorum. Geleceğimiz güzel ellerde biliyorum. Hem Türkiye'de hem EMEA'da hem de dünyanın dört bir yanında sizi tebrik ediyorum. Tebrikler Zeki ve Nüket.
Herkese iyi akşamlar. Çok duyguluyum tabii ki. 21 yıl bekledim ben bu anı. Misyonumdu. Biliyordum bu anı yaşayacağımı biliyordum. İnanıyordum da buna.
Tabii ki zorluklar yaşadık. Mümkün değil yaşamamak. Ama hep Mark Hughes diyor ya, 17 yıl geçse de başkanlık takımı olmak kötü bir şey mi diye. 39 yaşında tanıştık. Ben 39 yaşındaydım Herbalife'le tanıştığımda. Şu an 60 yaşındayım. 39 yaşında borç içindeydim ve çok sağlıksızdım. Şu an çok varlıklı ve çok sağlıklı bir kadınım. En büyük vizyonlarımdan bir tanesi ailemin bu töreni izlemesiydi. Bunu sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Şu an ailem de izliyor bunu. Umarım annem de buradadır.